Bakın Peygamber Efendimiz Yahudilere hayır demiş. Hristiyanlara hayır demiş. Fuhuşa hayır demiş. Köleliğe hayır demiş. Zulme hayır demiş. İşkenceye hayır demiş. Haksızlığa hayır demiş. Sömürülmeye hayır demiş. Tutsaklığa hayır demiş. Çünkü onların bir ilkesi olmuş. Nereye gitmişlerse La ilahe illallah ilkesiyle gitmişler. Hayır, bunu yapmayacaksınız. Hayır, bunu yapmayacaksınız. Bunu köleliğe zorlamayacaksın. Buna haksızlık yapmayacaksın. Buna zulmetmeyeceksin. İnsanları ilahlaştırmayacaksın. Böyle yeryüzüne dağılmışlar. Her nereye gitmişlerse la ilahe illallah. Ve insanoğlu alem la ilahe illallah'la tanışmış ve huzur gelmiştir. Demek ki ya her önümüze geleni içmeyecekmişiz. Her önümüze gelene zulmetmeyecekmişiz. Kadınları diri diri gömmeyecekmişiz. Faizle amel etmeyecekmişiz. Haram yemeyecekmişiz. Zulmetmeyecekmişiz. Haramilik yapmayacakmışız. Kapkaçılık yapmayacakmışız. Kandırmayacakmışız. Dolandırmayacakmışız. Ticaretimize hileyi karıştırmayacakmışız. İnsan olarak yaşayacakmışız yani. Her nereye gitmişse Peygamber Aleyhisselam böyle yaklaşmış. E biz şu anki kargaşayı neye borçluyuz? La ilahe illallah kelimesini hayatımıza dahil olmadığına borçluyuz yani. Olsaydı bu hayatımızdaki karma karışık düzen olmazdı yani. Bir düzen gelirdi. Evvela bir Müslüman da hayatına düzen getirmek istiyorsa bir la ilahe illallah ve tevhid şiarıyla bir ilke getirmesi lazım. Bedenini cennete çevirmek istiyorsan la ilahe illallah ilkesiyle hareket etmen lazım. Bu yüreği cennete çevirmek istiyorsan her önüne geleni bu yüreğe almayacaksın. Her önüne geleni arkadaş olarak kabul etmeyeceksin. Bazı kimseleri bu yürekten kovacaksın yani. La demen lazım. Hayır demen lazım. Onun için kardeşlerim, bizim için tevhid bu kadar önemlidir. Tevhid içi dolu ve hayatın her yerini kapsayan bir kelimedir. Bir grubu kapsayacak bir kelime değil. Sofi isen, insan isen, Müslüman isen, ne isen tevhid senin için önemlidir. Yani bu tevhid sadece bir grup için geçerli değil, bizim dinimizin aslıdır. Tevhidi kendimize mantıklı olarak bakmamız lazım. Evvela kabul etmemiz lazım, hayatımıza geri almamız lazım. Ee, öyle bir zamandayız ki Müslümanları tevhidle korkutuyorlar. Bu da şeytan, şeytanın bir hilesidir. Tevhid kelimesini yanlış uyguladıkları zaman Müslümanları bundan korkutuyorlar. Bu da şeytanın bir hilesidir. Çünkü silahı yanlış kişiye yönelttiğin zaman o topluluk o silahı elinde bulundurduğun sürece senden korkar.
E bugün tevhid silahını yanlış kişiler eline alıyor. Bu da bütün dünyanın Müslümanlıktan korkmasına sebep oluyor. Müslümanlardan korkmasına sebep oluyor. Ya böyle değil. Tevhid rahmettir. Tevhid düzendir. Tevhid ilkedir. Hayattır. Ab-ı hayattır. Tevhid cennetin aslıdır. İnsanın yüreğini cennete çeviren, bedenini cennete çeviren asıldır. Bir insan tevhidle amel ettiği zaman canavarlaşmaması lazım. Hınçlaşmaması lazım. Öfkelenmemesi lazım. Gaddarlaşmaması lazım. Herkesin kafasını kesmemesi lazım. Herkesi ön yargıyla yaklaşmaması lazım. Biraz rahmetle, merhametle yaklaşması lazım. Ona cennet olması lazım. Tevhidi ve la ilahe illallah esas alan kişi ilk evvela bedenini cennete çevirecek, sonra arkadaşının hayatını cennete çevirecek. Yani yüreğini bir cennet misali rahmet kapısıyla açacak ona. Yani cennet nasıl bir yer? Böyle ihsanı bol, rahmeti bol, içi rızık dolu, karşılıksız, belleş yani. İstediğini al, hiçbir talepte bulunmuyor cennet senden. Gel bu bedenden her şey talepte bulun, her şeyi al ama bu beden sana fedakarlık yapacak. Çünkü cennet yani. Ne alırsan al belleş bu bedenden. Güzel söz al, tebrik al, hamd al, övgü al, teşekkür al, yardım al, destek al. Ama ne alırsan al, cennet gibi bu beden insanlara faydalı olması lazım. Tevhid misali. Bu bedenin başında la ilahe illallah ilkesi olması lazım. Aynı cennet gibi, cennetin kapısı önünde olduğu gibi ve bu beden la ilahe illallah düsturuyla, tevhid düsturu ile herkese merhametli olması lazım. Cennet gibi kapısı açık olması lazım. Öyle cehennem gibi olmaması lazım. Yanlış anlamayın yani. Yakıyor, yıkıyor, kesiyor, asıyor, tekfir ediyor, kafir ediyor, hüküm kesiyor, tekmeyi vuruyor. E bu cehennemdeki zebanilerin mesleği bu. Herkesi ateşe göndermek, kusura bakmasın, E, cehennemdeki zebanilerin işidir yani. Bir Müslümanın işi değil. Tevhidi ve la ilahe illallah'ı esas alan kişi zebani gibi yaklaşamaz insanlara. Cennet meleği gibi yaklaşması lazım. Çünkü ne dedik? Cennet kapısının önünde la ilahe illallah kelimesi geçiyor. Tevhid kelimesi geçiyor. E biz cenneti esas almamız lazım. Cennet nasıl insanlara kapısı açıksa bizim de insanlara kapımız açık olması lazım. Cehennem gibi değil yani. Zebaniler gibi değil. Herkesi ateşe göndermeyi biliyoruz. Sen kafirsin. Senin ebedin cehennem. Ahirin de cehennem. Zebaniler sana şöyle yapacak. Sen müşriksin, kafirsin, sen şöylesin, böylesin. E sen zebanilerin eline geçtiğin zaman zebaniler de sen, sana öyle diyecek. Ey kafir gel bakalım. Ey müşrik herif gel bakalım. Gel gel. Sen kafirsin çünkü.
Bu zebaniliğin hitabıdır yani. Zebani adam sana böyle hitap edecek. E çünkü ilkesi la ilahe illallah ilkesi değil. Yanlış anlamayın. İşte bunun için e, biz hani e, zebani kafasıyla la ilahe illallah ilkesini alamayız. Esas alamayız yani. Tevhid affedersiniz zebani kafası değildir yani. Bir rahmani meleğin kafasıdır. İlkesidir, esasıdır. Bizim eski mücahitlerimiz hep kafasının önüne la ilahe illallah esasını çizerdi böyle bir şapkayla. Gittikleri devletin kapısına derdi ki biz bu topluma hidayeti getirdik, huzuru getirdik, selameti getirdik. Ve kendilerini feda ederlerdi, bedenlerini, ruhlarını feda ederlerdi, o topluma İslam'ı getirirlerdi ve şefkatle getirirlerdi. Demezlerdi, ey toplum siz kafirsiniz, hepinizi cehenneme göndereceğiz. Gelirsek hepinizi, topunuzu cehenneme göndereceğiz. Böyle bir algıları yoktu. Yumuşak, halim, mülayim, ey toplum, ey kavim yapmayın, etmeyin. Bak bu yaptığınız cehennem amelidir. Yapmayın, etmeyin diye böyle halim yaklaşıyor, halim, merhametli yaklaşıyorlar. Çünkü tevhid e, misali. Bize e, ilk hitap edildiği zaman Allah Azimüşşan böyle hitap ederdi. Ey Adem, ey sevgili, ey dostum, ey arkadaşım, ey yarattığım kul. Bak şeytandır, yaklaştır sana böyle hitap eder. Sana bunları uzatır, yapma, etme de böyle halim şekilde ona ona terbiye ederdi, onu terbiye ederdi. Onunla muamele ederdi. Allah'ın böyle bir e, ismi var, hilm, yumuşak yani. Yumuşaktır Allah. Böyle insanlarına, e, kullarına böyle yaklaşıyor. Yumuşak, çok yumuşak. Halim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle yaklaşıyor Allah bize. Demiyor Bismillahirrahmanirrahim mütekebbir. Ben cebbarım, mütekebbir, intikam alanım ve şiddetli olanım. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Ben merhametliyim, şefkatliyim. Öyle başlayın. Ben sizin e, için yumuşağım yani. Biz de insanlara yaklaştığımız zaman, yani tevhidle yaklaştığımız zaman merhametli ve yumuşak şekilde yaklaşmamız lazım. Eğer toplumlara ve bütün dünyaya İslam'ı yayacaksak böyle halim şekilde, yumuşak şekilde. Bir saat kelime tevhidi anlatırım ama sert şekilde değil yani. Şuna tağut, şuna şirk, şuna tuğyan, şuna kafir, şuna müşrik diyerek değil. Deriz ki senin hayatının abı hayatıdır. Senin için elzemdir. Bir çiçeğin suyudur, gübresidir, bir çiçeğe can veren topraktır. Yapmayın etmeyin, tevhid olmadığı zaman insan yoktur. Şerefi yoktur, izzeti yoktur, haysiyeti yoktur. İnsan insan değildir. Hayvandan daha aşağılı bir varlıktır. Böyle anlatır, anlatır, anlatır. Güzel bir şekilde, halim bir şekilde tevhidi onun hayatına koyarız yani.
Bu da bir Müslümanın tevhid metodudur yani, yaklaşım metodudur. Onun için biz tevhidi böyle anlayacağız. Hayatımızın esası olarak böyle anlayacağız. Yani hayatımıza uygulayacağız. Yani e, böyle alnımızın tepesine la ilahe illallah kelimesini böyle yerleştirelim.
Efendim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi sen güzel ahlak üzeresin. Muhakkak sen güzel ahlakın üzeresin.
Evet.
Yani katı ve kaba olsaydın hiçbiri senin yanında durmazdı ayet-i kerime.
Ayet-i kerimedir. Biz muhakkak seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Biz seni sert.
Tamam sen çok
Evet.
sen katı ve kaba olsaydın hepsi yanından ayrılıp giderler.
Tabi hani biz e, la ilahe illallah ilkesini e, böyle başımızın üstünde tutacağız. Böyle hayatımızın başlangıcında, başında tutacağız. Böyle hayatımıza uygulayacağız. İnancınız olsun, kurtulacağız böyle. Cennet adamı olacağız. Cennetin adamı olacağız böyle. E, bu bizim için bir ilke olsun. Dostluk kurarsak, iş yaparsak, e, yemek yersek, e, evlenirsek hep la ilahe illallah ilkesiyle evlenmemiz lazım. Tevhid e, ilkesiyle evlenmemiz lazım. Dostluğumuzu tevhid üzerine kurmamız lazım. Soframızı da öyle, aynı şekilde hayatımızı da öyle. Böyle yaklaşırsak bizim hayatımız e, bir düzen içerisine girer. Düzen içerisine yani. Ben şahsen böyle uyguluyorum. Elhamdülillah ben e, evveli hayatımdan kurtulduğumdan itibaren, hidayet sahibi olduğumdan itibaren böyle hareket ettim. Birilerine hayır demeyi öğrendim. Babam bile olsa hayır demeyi öğrendim yani. Babam bile, abim bile, kardeşlerim bile, çevrem, dostlarım, bir numaralı arkadaşım bile olsa bana e, verdiği teklif hoşuma gitmediği zaman ben reddettim. Sohbetim var, dersim var, ilmim var, talebem var, etkinliğim var. Ben kabul et, etmem yani, gitmedim. Evlensem bile evliliğimi bunun üzerine kuruyorum. Bana gelecek, yaklaşacak kadın eğer tevhid anlayışıma e, uymuyorsa ben onu kabul etmem, hayatıma almam yani. Beni haram yola sevk edecek bir kadın lazım değil. Benden talep edeceği şeyler bana harama sürükleyecekse ben onu kabul etmem yani. Bana zebani gibi çocuklar doğuracaksa ben onu kabul etmem. Aynı şekilde bana haram rızık e, getirecekse ben o işi de kabul etmem yani. Çünkü e, benim L ilkem var. L, hayır. Bana ne ilah olacaksa ben o, onun ilahlığını kabul etmiyorum yani. Böyle bir esasla yaşamamız lazım. Subhane rabbike rabbi izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.